Kitabın adı Herdem Erdem diye bir kitap. Bu benim yaklaşık 25 yıldır yöneticilik hayatımda bazen düşündüren, bazen güldüren ama daima hakikate yönlendiren kısa sözlerden oluşan bir kitap. Benim aslında hayat felsefemi de yansıtan bir kitap. İçinde daha çok yönetici arkadaşlarıma ya da yönettiğim kurumlara ilişkin şeyler var. Küçük sözler var, manidar sözler var. Bunların ileride de yaşamasını arzu ederim. Çünkü tecrübe çok kolay kazanılmıyor ve tecrübeyi uzun sözlerle anlattığın zaman akılda da çok fazla kalıcı olmuyor. Kısa net cümlelerle aktarmaya çalışıyoruz.
Gerçekten bugün insana, insan sağlığına hizmet edecek güzel bir yatırımın açılışına şahitlik ediyoruz.
Sağlık hizmeti sunumu, tıp eğitimi ve araştırmalarıyla Türkiye'de sağlık alanında bilimsel ilerlemelere öncü rol oynayan İbn Sina Hastanesi bünyesinde oluşturulan GİMRE'nin tanı ve tedavi süreçlerine vereceği katkının yanı sıra ilmi araştırmalarına hız kazandırmak ve elde edilecek klinik olarak uygulanması, girişimsel MR cihazlarının ve yönetimlerinin geliştirilmesi ve araştırma yapmak isteyen bilim insanlarına uygulamalı eğitim olanakları sağlaması gibi konularda da önemli bir Ar-Ge merkezi olarak da faaliyet gösterecek.
Bizim aslında en önemli şeyimiz bu samimiyet ve ortak iradeyi oluşturma noktasında o birliktelik, o birliktelik ruhu. Burada bunu görüyoruz.
Girişimsel radyolojide çok iyiyiz. Bunu bir miktar yerli teknolojiyi işin içine nasıl katarız dediğimiz zaman hekimleri, mühendisleri ve temel bilimcileri bir araya getirmemiz gerekiyor. Bu manada enstitümüzün çok kıymetli katkıları olacağını düşünüyorum.
Maverdi'nin çok güzel bir sözü var. Bulduğunuz şeyin değeri onu ararken sarf ettiğiniz emek kadardır der. Ta 950'li yıllarda Basra kadılığı yaparken hakikaten bu girişimsel MR Enstitüsü de tam da bu sözün nişanesi bir merkez oldu.
Girişimsel MR teknolojisi tıbbın kalbine dokunacak bir teknoloji. Hastalara en az zarar vererek yeni yöntemlerle kişiselleştirilmiş tedaviler yapmayı amaçlıyor.
Gastroenteroloji Bilim Dalı Türkiye'de kurulan, Ankara Üniversitesi tarafından kurulan ilk bilim dalıdır. Türkiye'de ilk defa kurulan bilim dalıdır. Ve bundan sonra tüm Türkiye'de gastroenteroloji ve diğer bilim dalları kurulmaya başlamıştır.
Ankara Üniversitesi olarak biz Türkiye'de en fazla Filistinli öğrencilerin eğitim gördüğü okullardan birisi olarak ve ecdat yadigarı ve ata yadigarı 183 yıllık tarihi, köklü tarihi olan bir üniversite olarak Filistinli kardeşlerimizi en güzel şekilde yetiştirmek, en güzel şekilde insanlığa hizmet eden bireyler haline gelmesini sağlamak arzusundayız. Bundan sonraki süreçte de Filistin için, Gazze için elimizden ne geliyorsa maddi ve manevi eğitim anlamında ya da Gazze'nin yeniden insani ve psikolojik anlamdan inşası anlamında elimizden ne geliyorsa gayretimizi geri bırakmayacağız. İnşallah bundan sonraki süreçte bizler hep beraber bu eğitim yolculuğunun yılmaz neferleri olarak beraberce Filistin davasının arkasında yürüyeceğiz. Eğitim Bilimleri Fakültemizin Akademik Genel Kurulu'nda sizlerle bir arada olmaktan duyduğum memnuniyeti ifade ederek sözlerime başlamak istiyorum. Özellikle ben bu güz döneminin başında bütün fakültelerimizin akademik genel kuruluna katılmayı arzu ettim. Çünkü bazı şeyleri sunmayı, bazı şeyleri konuşmayı, bazı mesajları vermeyi de hasreten arzu ettim.
Ankara Üniversitesi gibi çok köklü bir kurumun böyle bir ortamında, böyle bir denk gelmeyle bir arada olmak ve sizlerle bir arada olmaktan gerçekten çok büyük mutluluk duyduğumu ifade etmek istiyorum.
Ergun Bey, B-2 hayalet uçakları, F-35 savaş uçaklarını kullanılan radara görünmezlik sağlayan polimer teknolojilerin mucidi ve tek tedarikçisi olarak bilimin uygulamayla birleştiğinde nasıl bir küresel başarıya dönüşebileceğinin en somut göstergesidir. Böyle bir tarihin arkasında ya da gölgesinde böyle bir kongreyi düzenlemek çok kıymetli.
TÖMER'in kalitesinden çok eminim. Geçmişte de temas ettiğimiz bir merkez.
Çok kıymetli bir iş yapıyoruz.